Yeni bir mecradan merhabalar. Bugün dokuz Kasım iki bin yirmi Pazartesi. Bugün siyasi ve ekonomik krizin olduğu bir gün. Böyle bir günde bir yayına başlıyoruz. Medyanın gündemi yayınına. Ben İrfan Uçar, arkadaşım, iletişim akademisyeni Doktor Vahdet Mesut Ayan ile birlikte medyanın gündemini size aktarmaya çalışacağız. Onlar üzerine konuşmaya çalışacağız. Ee, merhabalar, hayırlı olsun hepimize, izleyicilerimize de, takipçilerimize de.
Evet hocam, teşekkür ederim. Hepimize hayırlı olsun.
Bugün e, Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak e, aslında dün gece e, sosyal medya hesabında istifa ettiğini duyurdu. Sosyal medya uzun süre e, bunu teyit etmek için uğraştı. Ana akım medya görmemeye çalıştı. Sosyal medyasında görmemeye çalıştı. E, yayınlandığı sırada, daha doğrusu Berat Albayrak'ın Instagram hesabında <clears throat> istifa ettiğine dair e, paylaşım yapıldığı sırada televizyonların e, ana haber bülteni sürüyordu. Hiçbirisi son dakika olarak vermedi. Hafta sonu pazar günüydü. Ee, sosyal medya bilahare bilahare bunu doğruladı. Ee, isterseniz e, önce bugünkü çıkan gazetelerin manşetlerine bakalım. Neler var Mesut Hocam? Ee,
Tabii manşetlere bakalım İrfan abi. Ondan önce de istersen bir kısaca e, niye girmedi medya haberi diyelim. Çünkü insanlar artık sosyal medyadan alıyor haberi. Ana akımda ya da ana akımda demeyelim, merkez medyada haber yoktu. Ne hükümet yanlısı gazetelerin kendi Twitter hesaplarında yine ya da televizyon kanallarında haber yoktu. Bu aslında epeydir konuştuğumuz, daha önceki programlarda da üzerinde durduğumuz meselenin kendisi. Şimdi sen gazetecisin, ben sana sorayım önce. Ülkenin bakanının istifa haberi hem de Cumhurbaşkanının damadının sence haber değeri yok mudur? Niye görmediler? Ya da niye göremediler?
e, gerçekten de her şeyin e, yapılan depremle ilgili bir tedbirin, yangınla ilgili alınan bir tedbirin dahi Cumhurbaşkanı'nın talimatıyla yapıldığını e, deklare eden bir bakanlar, e, bir kabineden söz ediyoruz. Şimdi böyle bir durumda da muhtemelen Medya e, önce e, talimata bakıyor. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'nın e, vereceği talimata bakıyor. Bunu yazın veya bunu görmeyin, yazmayın diye. Ben de dün gece aslında e, takip ettim. E, A Haber yazdığı haberi sosyal medyada paylaştı, hemen arkasından sildi.
Yeni Şafak'ta galiba, değil mi?
Yine Yeni Şafak da aynı şekilde, Yeni Akit de e, yazıp sildi. Yani e, hükümete yakın medyanın sosyal e, medya hesapları, e, Twitter'ı, Instagram'ı, Facebook'ları e, gerçekten tam bir kriz yaşadılar. Yani az önce aslında söylemiş olduğum ekonomik bir kriz, e, haznenin başında, maliyenin başında bulunan ve Cumhurbaşkanı'nın en yakınındaki isimlerden biri olan, damadı olan e, bakanı görevinden etmiş durumda. Ama aslında bir medyada medya krizi de var. Bir medya krizinden de söz edebilir. Muhtemelen e, bunun e, nedeninin bir nedeni e, medyanın sahiplik yapısıyla alakalı. Sizin de çalışma alanınız aslında. E, sözü size bırakayım. E, nedir? E,
Yani tabii medyanın sahiplik yapısıyla doğrudan ilişkili, sermaye yapısıyla zaten doğrudan ilişkili, siyasetle doğrudan ilişkili, krizle doğrudan ilişkili. Çünkü sadece Türkiye'de şu an ekonomik kriz yok, siyasi de bir kriz var. Hatta biraz daha ilerletirse kültürel ve ideolojik bir kriz de var. E bunların hepsi birbirini etkiliyor. Ülkenin Maliye Bakanı istifa ediyor ama talimat alamadıkları için herhangi bir e, iktidar yanlısı medya bunu haberleştiremiyor. Ciddi bir problem. Gazetecilik açısından problem. iki bin iki sonrası, daha önce de konuştuk seninle, iki bin on, iki bin iki sonrası gazeteciliğin, Türkiye medyasının geldiği hal bu. Tabii bu hali biz sadece medyaya bakarak değil, siyasete bakarak da anlayabiliriz.
evet.
Geçtiğimiz günlerde sen de biliyorsun, üç yıldır futbol karşılaşması yapılan Kocaeli stadı açıldı. Yani e, Türkiye'nin Cumhurbaşkanı aslında üç yıldır orada futbol karşılaşmaları yapılan stadı gitti, açtı. Ve bu haber, haber oldu. Hepimiz biliyoruz ama Berat Albayrak'ın istifası nitekim haber olamadı. Şimdi konuya dönelim istersen.
Evet, buyurun.
Bakalım. Önce iktidar yanlısı gazeteler neleri görmüş? Bunlara bakalım. Ee, Sürmanşetten Tayyip Erdoğan'ı vermiş. Türkiye'nin yıldızı daha da parlayacak. Batılı ülkeler çıkmazda demiş Erdoğan. Manşetten ise Azerbaycan Ermenistan Savaşı'nı görmüş.
Evet.
Gayet militarist bir bakış açısıyla görüyor. Çünkü sen de biliyorsun, iktidar krize sürüklendikçe iktidarın savaşa ve silaha ihtiyacı oluyor.
Her şey bitti. Suriye, Rusya'nın kontrolünde artık oradaki kriz. Libya meselesinde taraflar birbirleriyle anlaşma aşamasında. Geriye Ermenistan ve Azerbaycan kalıyor. Berat Albayrak'a konuşmaya gerek yok galiba.
Evet, Yeni Şafak öyle gördü. Diğer gazeteler neler görmüş acaba?
Evet. Yeni Şafak'ın manşeti şu. Şuş, Şuşa'da zafer yürüyüşü. Kafkasya'nın incisi Azerbaycan'ın aziz şehri Şuşa yirmi sekiz yıl sonra Ermenistan işgalinden kurtarıldı demiş.
Evet.
Ee, Turkuaz grubunun gazetesi Sabah ise benzer bir şekilde yine Şuşa'yı almış. Karabağ'ın kalbi Şuşa artık özgür. özgür. Sadece konular değil, dikkat edersen cümleler de birbirine benziyor.
Benzer.
Yani yeni tabii tabii e, şükredelim mi bilmiyorum <laughs> çünkü şey e, Yeni Şafak'ın spotunda geçen bir cümle sabahta manşet oluyor ya da e, sabahtan sabahın spotundaki cümle Yeni Şafak'ta manşet oluyor.
Ortak manşetler vardı ama şimdi benzer var. Buna şükredelim mi?
Artık biliyorsun tek merkezden verilmiş izlenimini kaldırmak için başlıkları değiştirebiliyorlar. Eskiden tek başlık atabiliyorlardı. Gezi döneminde özellikle. Şimdi biraz daha değiştirdiler. Onu dikkat ediyorlar. Sabah gazetesi Azerbaycan ordusundan şanlı zafer, Karabağ'ın incisi Şuşa kenti yirmi sekiz yıl sonra Ermeni işgalinden kurtarıldı. Şimdi sen dinleyince bunu biraz önce söylemedin mi diyeceksin. Ee, Yeni Şafak'ı okumuştum. Görüyorsun ne kadar benzer birbirine.
Evet.
Gazete haberleri.
Evet. Yeni e, Milliyet, Milliyet Gazetesi aslında basında güvenin temsilcisi idi yıllarca. Bu e, saygın bir yeri vardı. Fakat o da el değiştirdi. E, Milliyet ne görmüş?
Evet, Milliyet Demirören grubundaydı. iki bin on bir yılında yanlış hatırlamıyorsam. Doğan grubundaydı.
Doğan grubundaydı.
iki bin on bir yılında Demirören grubuna geçti. Demirören grubuna geçtikten sonra da bir sürü gazeteci, işini iyi yapan gazeteciler yollarını ayırdı ve şu an tirajları da düşük. O neyi görmüş? Milliyet yıkım riski beşte bir demiş. Depremi ele almış, muhtemel depremi onun üzerinden haber yapmış. Hemen altında o da Ermenistan Azerbaycan savaşına savaşını görmüş. Şuşa kurtuldu demiş. Burada da yine Berat Albayrak'la ilgili herhangi bir haber yok. Normalde baktığınız zaman Sabah ve Yeni Şafak'ı iktidar yanlısı alırız biz akademik çalışmalarda.
Evet.
Milliyet, Hürriyet'i merkez medya olarak görürüz. Ama gelinen noktada hiç iktidar medyası bir bütünleşmiş durumda.
Merkez medya ile iktidar medyası bütünleşmiş.
Yine diğer bir merkez medyası Hürriyet gazetesi neyi görmüş? Hürriyet gazetesi de iktidar yanlısı gazeteler gibi Karabağ'ın kalbine özgürlük diyerek Ermenistan-Azerbaycan Savaşı'nı ele almış. Burada yine Berat Albayrak'la ilgili herhangi bir haber habere rastlamıyoruz. Biden'ın seçilmesi var, Amerikan seçimleri var. Bununla ilgili Ahmet Hakan'ın bir yazısı var.
Evet.
İktidar yanlısı cephede, merkez medya ve iktidar yanlısı cephede durumlar bu. Tabii burayı bitirmeden İrfan abi istersen şeye müdahale edeyim. Ee, Yeni Şafak'ta İbrahim Karagül'ün yazısı var.
Evet.
Bugün aslında önemsediğim bir yazı.
Önemsediğim bir yazı.
Ee, Karagül, sen de biliyorsun daha böyle komplo teorilerine dayandırır yazılarını ve ona göre bütün yaşadığımız coğrafyada ya da işte bizden uzaktaki coğrafyalardaki ülkeler Türkiye'ye düşmandır. Niye Türkiye'ye düşmandır? Çünkü Türkiye Recep Tayyip Erdoğan yönetiminde güçleniyor. Berat Albayrak'ın haberinin geçmediği gibi bir de komplo teorilerine yer veriyor Yeni Şafak. İbrahim Karagül aracılığıyla İstanbul sokaklarına A B D askeri mi çağıracaksınız diyor Biden seçimleriyle birleştirerek. Çok ilginç bir yazıydı.
Evet.
Okunabilir.
Ee, aslında e, dün e, bu istifanın e, alt metnini şöyle de okumak gerekir. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan İzmir'le ilgili olarak e, İzmir depreminde işte siz yıllardır C H P e, İzmir'i yönetiyor. Hem e, büyükşehirde hem ilçe belediyelerinde yönetiyor. Dolayısıyla bu depremin müsebbibi, bu yıkımların müsebbibi sizsiniz diye suçlamıştı ve çok ağır bir suçlama yapmıştı. Ee, aslında <clears throat> siz e, damadın istifasını konuşmayın. E, benim söylemiş olduğum e, İzmir'le ilgili İzmir Belediye Başkanı ve ilçe belediye başkanlarına yönelik söylediğim e, şeyleri konuşun. Siz bu gündemle meşgul olun. Bir kısım e, medya e, veyahut da kesime, sosyal siyasal kesime de e, siz e, Azerbaycan Ermenistan savaşıyla ilgilenin. Az önce e, İbrahim Karagül'ün yazısında olduğu gibi yine e, muhalefeti suçlayarak e, biliyorsunuz ki Cumhurbaşkanı Erdoğan e, kişisel olarak bir ilişki geliştirmiş e, A B D Başkanı e, Trump'la ve o da kaybetti. E, A B D Başkanı'nın kaybetmesinden yola çıkarak e, siz e, muhalefet kazandı A B D'de, e, o askeri mi çağıracaksınız? Bunu alın konuşun ve tartışın dedi. Aslında Birazdan alternatif medya dediğimiz medyaya geçelim isterseniz. Oradan başlayalım.
Tabii.
Konuşulmasını istediği, Kürtlerin de konuşulmasını istediği bir başka bir gündem var. Onu da açayım. Sincar'da, yani Şengal'de, yani Türkçe Sincar, Kürtçe Şengal diye söylenen Irak'ın Ezdilerin yaşadığı ve onların haç merkezi olarak da kabul ettiği bir merkezde Türk SİHA'lar bombardıman yaptı.
Şengal. Şengal.
P K K oradadır diye. Aslında biraz da onlara siz de bu konuyu konuşun. Yani muhalefetin bir kısmını siz İzmir depremiyle ilgili sözlerimizi konuşun. Bir kısmını Azerbaycan, Ermenistan savaşını konuşun. Bir kısmınız A B D seçimlerini konuşun. Bir kısmınız da Sincar'ı konuşun. Ama damadımızı konuşmayın demiş oluyor.
Evet. Damadı ve ekonomi.
Alt metinde onu ben görüyorum. Ee, evet, Sözcü'den başlayalım isterseniz. Ee, neler söylüyor Sözcü?
Ee, Sözcü gazetesi görmüş damadın istifa haberini, manşetten vermiş Sözcü gazetesi. Görevden ayrıldığını sosyal medyadan duyurdu demiş. Hazine Bakanı Berat Albayrak istifa etti. Albayrak, bakanlık görevime sağlık sorunlarım nedeniyle artık devam edememe kararı aldım dedi. Değişik iddialar var. Bugün gözler bugün piyasalarda demiş ve haberi manşetten görmüş. Onun dışında e, İzmir haberleri var, deprem haberleri var. En azından Sözcü Berat Albayrak'ın istifasını görmüş.
Evet. Ee, bir gün manşetten görmüş.
Bir günde yine, evet, o da manşetten görmüş. Damatla başladı, gerisi de gelecek demiş. İktidarı kastediyor. A K P M H P iktidarını kastediyor. Tabii Bir Gün Gazetesi'ni ben takip ediyorum. Bir Gün Gazetesi'ni bunu işliyor. Dün de işlemişti. A K P içinde bir çatlak olduğunu, bu çatlağın aileye kadar vardığını belirtiyor Bir Gün Gazetesi. Aslında gerçekten de öyle. Baktığımız zaman tek adam rejimi var ama tek adamla birlikte aslında bir koalisyon var. Kabaca A K P M H P koalisyonu ama biraz daha adım yakından bakıldığında aslında yarı askeri bir rejimde yaşadığımız gözüküyor.
Yakından bakıldığında.
Şöyle ki Erdoğan ve Albayrak iktidarın ekonomi ayağıyla ilgileniyorlar. Daha siviller. Siviller aslında. Askeri kanat ise MİT, Türk Silahlı Kuvvetleri ve Süleyman Soylu'nun başkanlığındaki emniyetten, emniyetten oluşuyor. Dolayısıyla bir çıkmaz ve çelişkiler yumağı var. Bir Gün Gazetesi damatın damatla başladı, gerisi de gelecek ve aile kavgası dediği şey de aslında bu. A K P içindeki bölünmenin aileye kadar yansıdığını. Tabii şey de var, hem ekonominin batması, kurların artması Hem de Berat Albayrak'ın son dönemdeki sözleri, aynı zamanda Merkez Bankası'nın Naci Ağbal oluşu galiba Berat Albayrak'ı istifa noktasına getirdi.
Evet. Ee, istersen ben buradan devralayım. Ee, gerçekten de e, daha Cumhuriyet'e geçmeden önce e, Murat Çetinkaya vardı, Merkez Bankası'nın başkanı. altı Temmuz iki bin on dokuzda e, gerçekten sıra dışı bir yöntemle e, değiştirildi. Çünkü e, bunlar e, güvence altında alınan e, olan ekonomi bürokratları e, ve e, piyasalar, e, uluslararası sermaye bunları dokunulmaz kılıyor. Böyle bir hukuk sistemi var. Murat biçimsel olarak da bağımsız.
Biçimsel olarak da bağımsız en azından Merkez Bankası. Aynen.
E, piyasaların dinamiklerine bakarak karar alan e, bir yapıları var. Ama Cumhurbaşkanı e, pek çok kez Merkez Bankası'nın ihanet ettiğini, e, laf dinlemediğini
Laf dinlemediğini, faizlerini artır, faizleri artırdığını.
söylüyordu. altı Temmuz iki bin on dokuzda nihayet onu görevden aldı. Yerine Murat Uysal'ı atadı ama e, Murat kendi yapmış olduğu bu operasyon, bu dikiş de tutmadığını gördü. Zira Murat Uysal'ın başkanlığındaki e, bir e, ekonomi ya da Merkez Bankası yerine de eski bakan e, ve e, Ekonomi Politikaları Kurulu'nda yer alan Naci Ağbal'ı e, atadı. E, hafta sonu piyasalar kapandıktan sonra bu duyuruldu. Tam e, Merkez Bankası Başkanı'nın görevden alınması piyasaları nasıl etkiler diye bir endişe varken bakanın istifası gündeme geldi. Ee, evet, e, piyasalar buradan etkilenecek. E, söz sende. Milliye, işte Cumhuriyet ne diyor?
Cumhuriyet ne diyor? Cumhuriyet de manşetten görüyor Albayrak'ın istifasını. Kriz damadı salladı diyor. Albayrak'ın istifasını ekonomik krize dayandırıyor. Tabii ki doğru. Ciddi bir ekonomik kriz var ve normal bir ülkede zaten bakanın çoktan istifa etmesi gerekiyordu. Tabii Cumhuriyet şeyi de görmüş. Ağbal geldi, Albayrak gitti. İşte bu bahsettiğimiz A K P içi kriz.
Evet.
Berat Albayrak'la Süleyman Soylu arasında, Berat Albayrak'la Naci Ağbal arasındaki krizi de görmüş. Bu arada Cumhuriyet Recep Tayyip Erdoğan'ın mitingine de yer vermiş. Biliyorsun Covid sürecindeyiz. Mesafe kuralları var ama A K P nedense bir türlü uyamadı. Onu görmüş Cumhuriyet Gazetesi.
Evet. Evrensel yine alternatif medyadan Evrensel Ve Yeni Yaşam'la bitirelim.
Evrensel Gazetesi galiba geç giriyor basıma. Sen daha iyi biliyorsun.
Evet, Evrensel ve Yeni Yaşam teknik koşullardan dolayı, ekonomik koşullardan dolayı baskıları daha erken saatte yapmak durumunda kalıyorlar. Muhtemelen bu nedenle
Albayrak'ın istifasını görmemiş.
ile görememiş. O onu en azından yayın politikasına baktığımızda bu istifayı da işleyeceğini öngörürüz ama erken baskısından dolayı bunu kaçırmış durumda ekonomik koşullar
Evet. Evrensel manşetten otuz beş hastaya iki hemşire baktık manşetiyle çıkmış. O da Covid sürecindeki sağlık problemlerine yönelik bir haber yapmış ki çünkü biliyorsun çok büyük bir kriz yaşanıyor.
işlemiş. Evet.
Hem sağlık alanında hem pandemi sürecinde. Yeni Yaşam iç savaş felakettir, iç barış özgürlüktür demiş. Yine senin dediğin gibi teknik sebeplerden ötürü Berat Albayrak'ın haberi görülmemiş ama dün baktığımda internet gazetesi bunu görmüştü. Hem internet gazetesi hem de sosyal medya muhtemelen yine görürdü.
Evet. Değerli izleyiciler, takipçiler, ben İrfan Uçar ve arkadaşım Doktor Vahdet Mesut Ayan ile birlikte medyanın gündemini konuştuk. Bunu tekrar etmeye, başka günlerde de sürdürmeye çalışacağız.